Metos bu kardeş.
Ya, ya çok sikimde olmadım yani. Çünkü neden, neden diye sorarsan, çünkü sen kendinden yaşın yarısında olan bir çocuğa lavuk diyorsun. Bu sadece bana saygısızlık değil, senin kendine de saygısızlık. Ben de kendisine saygısı olmayan adamın benim sikimde olmadım.
Era yedi dribbling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tasques. Bodrum blok her yere beş dakika, götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az, bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Olay zombi atlattık, polisleri patlattık bir dompi. Üstümde ol diyor bir kombin. Kırmızı tuborgdan Moet Chandon, acımadan çıkarttım bir on bin. Outfit legal, işleri legal diyorlar, silahlar da kombin.
Fuck on me, look at me, ay. Fuck on me, yeah. Look at me, look at me, look at me, yeah. Fuck on me, yeah. Look at me, yeah. Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Ay.
Era yedi para yapmakta, nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max iki yüz elli rahat hatta, yüksek trafik hep WhatsApp dil. Diyor çantamda yüklü miktarda, hep paralar bankamda.
Tell these fuck niggas put me up, pipe up.
Rezidans katlarda, Era yedi kapon pap pap paflamakta. Üniversitem yok ama sokakta master'ım, kafam gibi var yüksek lisans. Manita dedin işle meşgulsün bebeğim, gayrimeşru sal finans. Tıkır tıkır işler maşallah, Era yedi kapon like Lucas Diaz. Sağ içi kutum altı doksan dokuz, çünkü içeri farklı ambiyans. Ceza çok ama Instagram hesabım gibi henüz onaylanmamış. Düşürdüm tüm basımları tek tek, hepsi kolay lokmaymış. yetmiş kiloyum üstümdekilerle toplamda doksan beş. Dostum bize işten bahsetme, bahset bize paradan dostum cash.
Took a white bitch star, plus.